Arkadaşlar hepinize merhaba. Ee, bugün S F G üçün ikinci bölümünü oynayacağız. Bugün çok oyunculu oynayacağım. Ee, bakalım nasıl olacak, nasıl oynayacağım. Uf, İnşallah yeneriz ya. Oo, bu tabanca çok iyi. Of, çok iyi bu tabanca oğlum. Tek atıyor var ya bu tabanca bilmeyenleriniz için. Ben neden çöküp başladım lan, neyse ayağa kalktım. Bak bak nasıl vurdu gördün mü? Evet. Ne? Ha, biz üç kişiyiz, onlar bir kişi kalmış. Tamam başladık tekrar. Yine aynı. Oğlum bu tabanca mükemmel derken. Abi neden ben adamın şeyinde doğdum? Neyse. Allah Allah. Birisi var mı? Birisi var mı derken var. Abi adam arkamdan vuruyor. Böyle bir şey olabilir mi? Ha, böyle bir şey yok ama ya. ikiye beş kaldık. Sen hayırdır lan? Sen hayırdır? E lan, e lan. Adam ol böyle. Başka biri var mı? Gelmesin artık. Gelmesin yani. Yeter. Mağazaya gidebilseydim şimdi. Aha mağaza. Al tabancayı. Kaç. Kim bana sıkıyor? Bana bir sıkan var mı? Bir dakika, bana mı sıkıyorlar? Allah, aha adam var herhalde. Dur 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 sen şimdi. Nerede? Allah öldüm. Abi adam gözükmüyor ki. Vuramıyorum adamı, gözükmüyor adam, çok karanlık. İşte siper dediğim budur. Ay. M P yedi A bir kanka. Çok iyi bu silah. Koş koş koş. Of. Şuradan gelen olursa tık tık vuruyor. Nereye sıkıyor bu kabak?
İlk konuştuğum videodan anlamışsınızdır. Hani Kütahya Gediz'den oturuyorum diye ya. Yani biraz Gedizli konuşuyor olabilirim, kusura bakmayın. Şiveme. Şivemin kusuruna bakmayın. Nereden vuruyorlar abi? Yerden mi? Aha şurada. Gel lan gel. Oo, adam önümdeymiş ben. Orada sanıyorum abi. Abi böyle bir şey yok yani. bin üç yüz. Abi iki yüz elli liram daha olsa. Neyse takım birilerini öldürsün de. Ne oldu, düştüm. Abi birilerini öldürün hadi lan. Ben burada saklanacağım. Hadi öldürün gale, öldürün gale. Uğur Taşkın mı? Bu kim oğlum? Uğur Taşkın. Ha burası çok açık, ben şuraya gideyim. Lan nereye çıktım ben, tövbe tövbe. Aha mağaza. Da param yok. Orada, orada adam orada. Nerede lan o? Adam oradan vuruyor. Sen gelsene bir sen. Allah oğlum. Ya benim yapacağım bir şey yok. İkisi bir de oluyor, ben ne yapayım? Neyse arkadaşlar, ben videoyu bitireyim artık. Hiçbir şey yapamadım ama eğlenmemiş olabilirsiniz. Kusura bakmayın. Haydi görüşmek üzere. Bay bay. Dur bir kişi öldüreyim. Bitireceğim videoyu. Tabii öldürebilirsem. Öldüremeyecek gibi olursam. Evet, haydi görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.